Değerli arkadaşlar, emin olun <laughs> böyle bir soruya muhatap olmak benim için gerçekten son derece üzüntü verici.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, gazetecilerin Anayasa Mahkemesi'nin Erdem Gül ve Can Dündar'la ilgili kararına yönelik Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının sorulması üzerine böyle konuştu. Ardından da Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın açıklamalarına ve verdiği karara destek verdi.
Bir yargıcın titizliği içinde düşüncelerini aktarıyor. Hukuk nedir değerli arkadaşlarım? Hukuk bir toplumda yaşayan tüm canlıların, tüm doğanın güvencesi demektir.
Tartışmalar geçmişte C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a yönelik sözlerini akıllara getirdi.
Sayın Haşim Kılıç, hülle yoluyla Anayasa Mahkemesi üyeliğine atanı hangi gerekçeyle, hangi ahlakla kabul etti ve yemin ettirdi?
Kılıçdaroğlu, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'yla Anayasa Mahkemesi'nin yeni yapısı üzerinden Haşim Kılıç'ı sert ifadelerle eleştirmişti.
Sayın Başkan, öyle anlaşılıyor ki hukukun Haliç bölümünde yaşıyor. Kokulara alıştı. Bize hukuk dersi vereceksin. Yemezler. Senin hukuk dersine ihtiyacımız yok. Hukuk dersi değil, hukuk fakültesinde bile okumadın zaten. Hukuk fakültesinde okumayan bir adamın bana hukuk dersi vermeye yetkisi de olmaz.
Kılıçdaroğlu kendisini ifadeye çağıran savcıya da meydan okumuştu.
Biliyorsunuz bir tetikçi savcı vardı. Benimle ilgili çağırmış gelsin ifadesini alacağız diye. Aslında doğrusunu isterseniz hiç üzülmedim de. Sadece gülüp geçtim. Benim ifademi alacakmış bu savcı bozuntusu. Kim oluyorsun sen?